Merhaba, SUV segmentine ismini veren, gerçek bir arazi aracının nasıl olması gerektiğini gösteren, nesilden nesile çizgisini bozmadan her bir detayı tarih kokan gerçek bir efsane Wrangler Rubicon ile beraberiz. Ben Ankara Oto Jeep satış danışmanı Süleyman Hava. Tarihini ve kabiliyetini teknolojiyle birleştiren Wrangler Rubicon 2 litre 272 beygir 400 Nm torka sahip turbo beslemeli benzinli bir motora sahip iken 8 ileri tam otomatik tork konvertörlü bir şanzıman ile de kombine ediliyor. 4'e 1 oranında aktarım kutusuna sahip Wrangler, elektronik sway bar, fabrikasyon roll bar gibi saymakla bitiremeyeceğimiz ileri seviye özelliklere sahip olması aslında bu aracın detaylandırdıkça daha fazla merak uyandıran, bitmeyen bir efsane olduğunu bizlere gösteriyor. Aracı dıştan incelediğimizde birçok nokta göze çarparken Trail Rated logosu ise dikkatleri üzerine çekiyor. Trail Rated logosu 4x4 üstün çekiş sistemleri, sudan geçiş, üstün manevra kabiliyeti, artikülasyon ve yerden yükseklik gibi başarılarının altına ise imzasını atıyor. Gelin bir de aracın iç detaylarını inceleyelim. Two High güç ve torku arka aksa ileterek arkadan itiş sağlar. Four High Auto ise tam zamanlı 4 çeker sistem anlamına gelir. Ön ve arka tekerlek akslarının farklı hızlarda dönmesini sağlayan bir merkezi diferansiyel vardır. Bu sayede normal sürüş koşullarında kuru zeminde daha fazla çekiş sağlanır. Four High Part Time ise merkezi bir diferansiyele sahip değildir. Ön ve arka tekerlek akslarını birbirine kilitler ve tekerlekler aynı hızda döner. N modu ise aracı bir çekici vasıtasıyla bir yerden bir yere çekilme esnasında kullanılacak aktarım kutusunu şanzıman gibi boşa aldığımız bir vites tipidir. Four Wheel Drive Low Range, For Low Range anlamına gelir. Ek çekiş gücü istediğimizde geçici kullanım için özel olarak tasarlanmış bir moddur. Ön ve arka tekerlek aksları birbirine kilitlidir ve tork arttırmak için motor gücü başka bir dişli seti aracılığıyla tekerleklere iletilir. Keşfetmenin sınırlarını ortadan kaldıran efsane Jeep Wrangler Rubicon ile sizler de tanışmak isterseniz Ankara Oto Jeep showroom'umuza bekliyoruz.